Hmm, bulabildin mi bari?
Yani işte bakıyorum hala buralarda bir yerdedir. Koskoca şirket bulurum.
Ee, aradığın şey yalnız az önce çıktı.
Kerem sen neyi ima etmeye çalışıyorsun? Ya insan cep telefonu şirkette unutamaz mı?
Unutabilir tabii ki. Unutmak doğal bir duygu. Mesela kıskançlık gibi.
Yani ortada kıskanılacak bir şey mi var? Çünkü bakıyorum da Atalı'nın Üsküdar'ı geçmiş zaten. Hanımlar beyler kalkmış, işte yerine başka şeyler gelmiş.
E işte insan ilişkileri Ayşe'cim zamanla gelişir. Bu da doğal mesela.
Kerem sen bırak bu doğal ayaklarını. Sırma Hanım seni yakında bir canavara dönüştürecek. Bence dikkat et. Bak telefon da buradaymış. İşte aldım telefonu gidelim.
Bir dursana. Benim gerçekten neler yaşadığımın farkında mısın?
Neye dönüştüğünü görebiliyorum Kerem, yetmez mi?
Buraya gelirken neye kulak misafiri olduğumu bilmiyorsun. Bu iş için yeterli olmadığımı, bunu yapamayacağımı duydum. Bu işe girdim bir kere. Kuralına göre oynamak zorundayım. Beyazken siyah oldum. Bundan mutlu muyum sanıyorsun? O yüzden hoşuna gitsin ya da gitmesin bu işi bırakmayacağım. Ne gerekiyorsa onu yapmak zorundayım çünkü. Neyse bulduysan gidelim.
Ceyda.
Erkut?
Ya rahatsız ettim kusura bakma ama benim sana söylemek istediklerim var.
Erkut gördüğün gibi ben biraz meşgulüm şu anda.
Kovuldum ya ben.
Ne?
Ya sana da bana da haksızlık ettiler. Gel hakkımızı arayalım ya. Ben senin yanındayım valla.
Erkut ben artık birbirimize bir faydamız olabileceğini düşünmüyorum.
Ama sadece sen ben değil ki. Yani bir sürü kişiye haksızlık oluyor. Çok acayip değişiklikler var ya şirkette. Yemin ederim çok acayip olaylar oluyor.
Aslında biliyor musun? Ben bugün koşmam gereken mesafeyi çoktan koşmuştum. İstersen sohbetimize bir şeyler içerek devam edelim. Hadi gel.
Olur ya, çok güzel olur. Teşekkür ederim. Gel.
Ya Kerem gitti. Yerine bir canavar geldi sanki ya. Yemin ederim terör estiriyor şirkette ha.
Peki bu şirkete gelen yönetici kadın kalıcı mı? Yani şirketin esas gönderdiği personel o mu?
Ben geçen çay dağıtırken şey duydum. Yani kalıcı değilmiş bu. Hani denetleyecek, raporunu yazacak, ondan sonra gidecekmiş, şirket yerine başka birini gönderecekmiş.
Bu çok ilginç işte.
Yani ilginç de. Üf, bizim işimize yaramıyor ki ya.
Merak etme Erkut. Her şey bir anda değişebilir. Üzülme o kadar. Hem buraya gelip bunları bana anlatman o kadar iyi oldu ki. İyi ki gelmişsin. Sonuçta bu şirkette benim de çok büyük emeğim var. Bir iki görüşme yapmanın vakti gelmiş demek ki.
Atilla'yı niye yazdın abi?
Kerem sen Atilla için bizim en iyi çalışanlarımızdan biri demiyor muydun?
Maaş ve yetenek dengesine baktığımız zaman piyango ona çıkıyor.
Hayda. Feza'yı da yazmışsın.
Ya onu yazacaktım ya Gonca'yı. İstersen Gonca'yı yazayım.
İkisini de yazma abi.
Sonuçta birileri yazılacak işte Volkan. Üzerime gelme. Dün Erkut'u da işten çıkardım.
Öyleyse ikinci posta atılacaklar listesinde her an ben de olabilirim. Bu ne biçim ortaklık abi? Oho.
Yardımcı olacağına, sağ kolum olacağına yaptığı hareketlere bak.
Haksız mı?
Ayşe lütfen sen de başlama. Sana açık açık anlattığımı düşünüyorum.
Kerem haklı olduğumuzu biliyorsun. Senin sinirin bu yüzden işte.
Benim sinirim şu an insanları işten çıkardığım için. Kusura bakmayın. Şirket için ne gerekliyse onu yapıyorum. Sinirlensem de üzülsem de bunu yapmak zorundayım. Çünkü bunu görmek istiyorlar. Benim gözümü ne kadar karartacağımı görmek istiyorlar. Bu kadar parayı kime emanet ediyorlar bilmek istiyorlar.
Kerem bir, bir dakika ya. İnsan ailesinden birini kapının önüne koyar mı?
Bu ne demek şimdi?
Ya sen bu insanları nasıl ikna ettin? Aile şirketiyiz demedin mi? Biz birbirimize bağlıyız demedin mi? Ya Modomo'yu bu insanlar bu yüzden seçmedi mi? E sen şimdi daha ilk günden birilerini kapının önüne koyarsan, ailenden vazgeçersen... Ya Kerem, buradaki saçmalığı görmüyor musun?
Yalnız Kerem Bey'den istediğimizi alamıyoruz. Yani o konu birazcık sıkıntılı. Açıkçası size söylediklerimden sonra biraz hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Yani ben başarısız olacağını düşünüyorum. İlk izlenimim bu şekilde.
Günaydın Sırma Hanım.
Günaydınlar. Dosya hazır mı?
Hazır burada. Yalnız ben bir e, Sinan Bey'le telefon görüşmesi yapmak istiyorum izninizle.
Tabii, buyurun.
Merhabalar Sinan Bey, nasılsınız? Ben de gayet iyiyim, teşekkürler. Şimdi Sırma Hanım'la oturduk. Ee, çalışmalarımızın sonuna geldik. Onun hazırladığı rapor doğrultusunda çıkartılacaklar listesini inceliyoruz. Tamam. Yalnız bir sorunumuz var. Ben kimseyi çıkartmayı düşünmüyorum. Şimdi bu rapor doğrultusunda iş gücümüzü arttıracağız. Yalnız bunu çalışma arkadaşlarımızı çıkartarak, yani ailemize zarar vererek yapmayacağız. Belki biraz daha fazla çalışacağız ama hiç kimseyi işten çıkartmayacağız. Benim de son kararım bu. Tabii, sizi istiyorum.
Alo. Evet. Tamam Sinan Bey. Hı hı. İnanın ben de çok memnun oldum. Görüşürüz. Bizim de sizden tam olarak istediğimiz buydu Kerem Bey. Teşekkür ediyoruz. Şimdi artık o listeyi de yırtabilirsiniz.
Büyük bir zevkle.
Öyleyse hayırlı olsun.
Hepimiz için.
Şirketi temsilen bir yönetici gönderilecek. Artık siz de yolunuza onunla devam edeceksiniz.
Ayşe, çok teşekkür ederim. Harika bir tüyo verdin.
Şu an var ya şirketten kimse kovulmadı ya. Bu her şeye değer.
Bunu kutlayalım. Ben seni hiç yemeğe davet etmedim değil mi?
Yo. Ya zaten niye desin ki?
İlla da... Sırma Hanım, ben burada işiniz bitti diye sanıyordum.
Bitti ancak gitmeden sizi şirketimizin yolladığı yeni yöneticiyle tanıştırmak istedim. Kendisi geliyor olmalı. Buyursunlar. Ceyda Hanım, şirket temsilcimiz. Kendisi de sizin yeni yöneticiniz.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?